Evet. Merhabalar. Biz daha önceden hatırlarsanız fasulye ekmişti çocuklar. Evet fasulyelerimiz büyüdü. Birazını toparlı toplayacağız. Burada Bakayım anneciğim. Şurada bak. Evet, evet çok güzel. Evet. Çok güzel oldu fasulyelerimiz böyle. Bayağı Ay, bir verdiler. Bak, Şimdi kirli birazını kirli. topa toplayacağız. Toplayacağız ki diğerleri de büyüsün. Yeni çiçek açanlar var. Onlar da tekrar versin diye <laughs> bu çıkanları toplayacağız. Şöyle arkada da var. Şunlar, Bunlar, çok kesin. küçük. Evet. işte büyüklerini toplayacağız ki onlar da <gülüyor> büyüsün <gülüyor> diye. Şöyle. Zehra gel anneciğim. Oh, Zehra leğenini getirdi. <laughs> Zehra elimizi getirdi. Fasulye toplayacak. Şöyle limonlarımızı da gösterelim. Bekle. Limonlarımız da çok güzel verdi. Limonlarımız çok güzel. Bakalım ne kadar büyüyecek. Açtım. Şöyle şeytanlarımız var. <laughs> Açtım kapıyı hadi. Baba, burada da var. Hadi toplayın bakalım. Evet, şimdi böyle kapatacaksın babam. Evet evet. Baban yardım etsin bak sana. Bak böyle. Bak kızım bak böyle. Bak, bak göstereyim. Bekle eşam baban bak, göstersin. Böyle tutuyorsun, Yukarıdan tutuyorsun bunu. Bak ip bunu tutuyorsun. Nasıl? Tık, tık, tık. Baba, koparayım mı? o çok küçük anneciğim. Çok küçük. Kızım. Gel buraya. Baba bu değil. <laughs> Sen ne topladın? Yaprak mı topladın? Hı -hı. Tarık sen Zehra'yı kaldır babası. Zehra şuradan kaldır, alsın. Neresi? Ürüşanlı gel kızım. Ama Ürüşanlı kopartırsın kızım. Ürüşanlı. Evet. Tamam. Belki onları Zehra da alacak ablası. Sen topa topla, Gel abi. Bizim Neden? Hani yiyecektin dikerken demiştin yiyeceğim diye. Tamam. Tamam bekle anneciğim. Bakayım sen ne aldın? Ha, Zehra bir tane çilek mi oldu? Bakayım anneciğim göster çileğini. Çok güzel. Götür yıka Zehra. Yıka. Ha, aferin kızım. Balkonumuzda küçücük bir bahçe yaptık. Küçük bir bahçemiz var böyle. Böyle balkon burası. Neler neler var? Say bakalım. Balkonumuzda mı fasulye var anneciğim? Limon var. Şöyle küçük var. Şeftali var. Başka bir şey var mı? Çilek var. Evet. Sonra baban hepsini kesin fasulye dikmeyi tercih etti. Zehra'nın çileğini anneciğim, O toplamıştı? <laughs> tamam, gel bir tane daha bulalım Zehra. Abi, ben tamam ben anneciğim, ben tamam, ben anneciğim. Ben. tamam ağlama, bir tane daha vardır belki. <laughs> tamam anneciğim ağlama. Bakalım baba baksın var mı başka?